İyi akşamlar. Masa üstünden herkese merhaba. Ee, yasaklar, yoksulluk, yolsuzluk ve yoga. AK Parti iktidarı için ilk üçünü bitirmek üzere göreve gelmişti. üç Y hatırlayın. iki binli yılların başları. Gençler bilmez, <laughs> gençler hatırlamaz. Türkiye bunlarla gündemdeydi. Yasaklar, yoksulluk, e, krizler, koalisyon hükümetleri, on sekiz ay ömür biçilen e, işte hükümetler falan diyelim. Ve yolsuzluk tabii ki e, bizim e, kadim şeyimiz. <laughs> Yolculuğumuza e, iş, e, eşlik eden e, her zaman başımıza bela, kadim sorunumuz diyelim.
Kadim sorunumuz.
Aklımıza gelmedi. E, şimdi işte bir yirmi yıl falan geçti. En son geldiğimiz noktaya bakalım. Ha, bunlar çok şu anda konuşulmuyor. Benzin ve motorin son zamla birlikte yirmi altı lira oldu. Plakamız.
otuza doğru gider herhalde.
E gider otuzda, hani elli olmayabilir mi? elli de olabilir artık. Doğalgaz ve elektriğe zam. Neyse ki doğalgazı şu an biraz kapattık, kombileri de ondan etkilenmiyoruz. Şimdi bunları çok fazla böyle kıyameti koparmıyor. Yani siyaset, e, ben girdim bu arada, başladım.
Baş.
Ha? <laughs> Başlayabilirim.
Gayet iyi başladın.
<laughs> Dur bakalım nasıl götüreceğiz. Şimdi bütün bunlar mesela yasaklar evet bir tepki görüyor. İşte yoksulluk, e, yasakların da böyle mesela bir fikirsel yasak ya da düşünce ifade özgürlüğü anlamında onlar da çok şey değil. Yani onlar da işte belli. Soner Uçak gibi adamlar böyle hani duvarlar, dikenler, ne bileyim işte sol falan, onlar biraz böyle çok şey gösteriyor. İşte ne bileyim yolsuzluk zaten bal tutan parmağını. Zaten kimsenin umurunda değil artık yani yolsuzluk var mı falan işte. Ee, yoksulluk gündemde, gözümüzün önünde, e, her tarafta ama o da öyle. Yani ama bir yoga, şimdi bu biliyorsunuz Dede Korkut Parkı'nda <laughs> yaşadığımız şey. Birden bir ayaklandık, bir isyan ettik, bir herkes e, tweetler atıldı. Oraya işte matı aldı, gitti kadınlar, bir müthiş bir tepki. Yani e, müthiş bir tepki gördü. Belki de görmesi gerekiyor, bilmiyorum ama onun gördüğü tepki yirmi altı liralık e, benzinin ya da işte akaryakıt fiyatlarının, işte doğalgazın, elektriğin, her şeyin, işte peynirin bir kalıbının en ucuz peynirin elli lira e, yok mu?
elli lira. Peynir yok elli liraya.
Ya belki hani şeyden pazarda falan dedim böyle, yani en alttan alayım hadi yetmiş olması, hani bunlar böyle çok bizim e, Dede Korkut Parkı'nda mesela ya da bir kere hatırlıyorum öyle bir e, zam, hayat pahalılığına e, yedi yüz elli polis vardı <laughs> giden arkadaşlarımızın ifadesiyle, yedi yüz elli de katılımcı vardı.
Heh, belki. Yani
Yani en azından orada yoga yapan kadınlardan az. Bu arada tabii şey anlaşılmasın ya, o yoga yapan, ona tepki gösterenlere niye bu kadar sert çıkıyorsun değil. Hayır, bu tarafa baktığımız zaman orada kimsenin olmaması beni. Ee, sana vereyim topu ama önce bir kısa bir özet daha yapayım.
iyi de gidiyorsun bence.
Hiç bozma.
<laughs>
Ee, şimdi Dede Korkut Parkımız var. Ee, eskiden Vilayet Fidanlıydı. Bu arada e, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un da biraz kulağını çınlatalım. Şimdi eski hali daha iyiydi falan. Yani Kazım Kurt'u da artık son zamanlarda anlamak gerçekten çok zorlaştı. Eski halini ben biliyorum. iki Eylül gazetesinde yazı işleri müdürüyken gazetemiz oraya yakındı.
Nerede söyledim?
Sümer Mahallesi. Ee, şimdi işte sosyal medyada gördüm.
Hatırlamadım da ben.
Ee, hayır, şeye çıktı dün akşam. Ali Başta Meltem programındaydı. S T V'de. Orada işte eski hali daha iyi, oraya bakılamıyor falan bilmem ne. Ya kısmen bakılamaması doğru. Yani çünkü neden? Türk Dünyası Vakfı diye orada bir şey e, belediyeye devredemedikleri için mesela Millet Bahçesi'nin de biraz Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nin de kaderi biraz öyle. E, yer altına aldılar e, tren yolunu, demir yolunu. Onun üstündeki alana da T C D'de orada belediyecilik yapmak istediği için, yapmaya çalıştığı için şey yapamadı. Çünkü belediyeler C H P'de olduğu için yani buraya bakın diyemiyorlar. Sıkıntı buradan ama bu park eskiden daha iyiydi demek e, Kazım Kurt'un zekasına ve tecrübesine ve kurt bir politikacı olmasına yakışmadı. Yani şaşkınlıkla izliyorum artık son zamanlarda e, çok yani nereye oynuyor, ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Gündemde mi kalmaya çalışıyor? Çünkü Volkan da onu almayınca artık gündemde de e, olamıyor Kazım Bey. Ben oradan her gün geçen birisiyim. O yıllarda. Hiç öyle hali falan güzel değildi. İçerisi tamamen mezbelelik. E, Sinan Keskin var bizim görsel yönetmenimiz. İçeride böyle kiraz, e, kayısı mayısı gördük. Onlara dalmak isterdik. Yani lan şunları alalım da bari e, biraz geçerken giderken yiyeyim. Yani içeri zor girersin, diken burana kadar falan. Öyle çok iyi bir halde falan değildi. Neyse o parkta aa, oğlum dört buçuk dakikada konuşuyorum ha.
İyi gidiyorsun.
<laughs> O parkta e, bir grup kadın e, demiş ki ya burada bir yoga yapalım.
<laughs>
E, bir etkinlik. Bu bir ticari bir faaliyetmiş falan. Sonradan ortalık biraz daha başka şekle geldi. E, bu CİMER'e şikayet ediliyor. İşte burada böyle bir şey yapılıyor falan diye. Bu bir vatandaş mı yoksa o vakfı yönetenlerden birisi mi böyle bir yol tercih etti? Orayı da bilemiyoruz. İki, iki tane güvenlikçi abimiz geldi sonra ya yapmasanız iyi olur işte burada bu falan diye. Sonra iş başka bir yaşam alanı tartışması, yaşam tarzına müdahaleye döndü. Ee, bu arada e, benim bir özüm, özür borcum var e, Sayın Valimizden. Bir yanlış anlaşılma orada. Hani festivalden dolayı böyle aklımızda kalmış. Konunun e, ben ve benim gibi e, bazıları bir yanlışlık yaptık. Valiyle konunun çok alakası yok. Öyle değil mi? Ben mi?
Sana göre öyle.
Ha, e, sen var mı diyorsun?
Ben
<laughs> Vali Bey, e, şimdi orası Türk Dünyası e, Kültür Vakfı'nın hani Kültür Vakfı e, şey Türk Dünyası Vakfı, kültür nereden çıktı? Oraya ait. Oranın bir genel sekreteri var. O güvenlikçileri gönderip oradaki şeye işte engel olmaya çalışıyor. Daha sonrasını biliyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi neredeyiz?
Daha sakin tartışabiliriz artık.
Evet. E, şeye tezgaha öyle ürünler koymuşsun ki yasaklar, yoksulluk, yolsuzluk ve yoga.
İlk üçünü boş ver.
Ya. <laughs>
<laughs> Yogayı konuş sen, yoga.
E, önce bir hani valiliğe niye ben e, itiraz ettim dahli var diye.
Hı hı.
Şöyle e, bir kere bu ülkede, bu şehirde yaşayanların eskiden mesela biraz böyle e, dindar, biraz muhafazakar kesimin e, Kemalizmle, Atatürkçülükle şöyle bir hesaplaşması vardı hani. E, dinimizi özgürce yaşayamayacağız. İşte korkular hatırlıyorsan üretilirdi.
Hı hı.
İşte bazen de gadra uğramış bir kesim vardı. İşte başörtülülerin şeyi.
Hı hı.
E, bu korkular beslenirdi e, şey tarafından. E, o kitlenin oyuna talip partiler tarafından. E, zaman ilerledikçe işte hatırla işte yani bu e, seküler kesimin, laik kesimin biraz daha hayat tarzına müdahale edilmemesini isteyen kesimin korkuları baş göstermeye başladı. Nasıl başladı? İşte hatırla kızlı erkekli öğrencilerden tut, işte bazı üniversite rektörlerinin burada erkeklerle kızlar el ele geziyor demesinden tut, işte bir dönem şeyi hatırla, kızlarla erkekler aynı evde yaşamasın e, söylemlerini hatırla. E, bu korku üretildi. Yani bu böyle e, işte biz uyandık, uyuduk, uyandık da böyle bir şeyle hani bir de şunu protesto edelim'e gelmedi toplum. Ağır ağır ağır. E, mini şortundan dolayı tekme yiyen kadınlar, o tekmeden sonra ülkenin ayrıştığı, şey yaptığı yerler, işte cemaat yurtlarında e, tecavüze uğrayan çocuklar, cemaat yurtlarının bu kadar etkin bir şekilde eğitime, çocuklara e, temas edebilmesi, denetimsizliği derken e, toplumun hatırı sayılır bir kesiminde bir korku e, e, vücut buldu.
Hı hı.
E, bu korkudan e, sonra son günlerde yaşananlara bakalım. İşte e, ne oldu? E, bazı şehirlerde e, festivaller, bazı şehirlerde konserler. E, mesela <clears throat> tırnak içerisinde ben bilmiyorum, hani dinlemediğim için bilmiyorum. E, Melek Mosso muydu?
Hı hı.
Onunla Seda Sayan arasında nasıl bir fark var? Yani müzik olarak belki biraz daha biri gençlere hitap ediyordur, biraz biri daha <laughs> belki.
Seda Sayan daha genç gösteriyor.
Ama mesela bu iptal edilince e, itiraz ediliyor. Valilik bunu, valilik mi artık kimse bunu iptal edip Seda Sayan'ı getirdiği zaman <laughs> anlayamadığım denklemler var orada yani.
Ben orayı anlıyorum.
<laughs> Yok, ben anlayamıyorum.
Yani burada hayır şöyle e, bir küçük şey gireyim. Şimdi bu bir siyasi bir tercihtir. Bu sana muhalefet etmiyordur senin dünya görüşüne. Sen bunu getirirsin, diğeri bunu getirir. Ben orada çok bir şey. Odunpazarı Kent Konseyi var değil mi?
A, a,
İsmail Kumru başında. Şu anda belediye C H P'de olduğu için e, İsmail Kumru Sözcü'de yazan insanı getiriyor. Mesela Volkan Doğan gelip bir dahaki dönem seçimi kazansa o da Yeni Şafak'ta yazan bir yazarı getirecek.
tamam, o, o itirazım oraya değil. Hani ahlaki, hani kılık kılık kıyafet sorunuysa Melek Mosso'dan daha E, giyimi, kuşamı hani daha giyinik olmayan şey orada açıklamada herhalde ahlaki falan değerlerden de bahsediliyordu yasak sonrası.
Bence orada Melek Mosso'nun muhalif durumundan kaynaklanan. Tırnak içerisinde.
Yani bilmiyorum, öyle bir şeye mi çıkıyor kapı onu bilmiyorum.
Seda Sayan daha mı ahlaklı? Yani nasıl Ha.
Yani bak bunlar e, çok boş beleş tartışmalar olmakla birlikte dediğim gibi öyle havadan gelen şeyler değil. İşin ilginç e, yani hakikaten neyi tartıştığımızı bazen <laughs> bilemediğim için kafa duruyor bazı şeylerde. İşin ilginç yanı şu, e, yasaklar e, ha Eskişehir'e geleyim, pardon sözümü tamamlayayım. E, Eskişehir'de de bir festival iptal edildi, hatırlıyorsun.
Hı hı.
Valilik tarafından iptal edildi. Biz bu yasakları buna yorduk. Çünkü bize bir açıklama yapılmadan, yekten hiçbir iletişim kanalı kullanmadan vatandaşın da ikna edilebilmesi gerektiği göz ardı edilerek, yani bir yasak koyarsın eyvallah yani konur. Ama e, hiçbir ikna çabasına bile girmeden, ya bunlardaki ben yasaklarım olur bitip biter denilerek e, şehire bir tartışma hediye etmeleri e, valiliğin bence bir iletişim beceriksizliği, bir de güç zehirlenmesi. Yani tamam bu şehrin e, en kıdemli insanısın, bu şehrin en kıdemli kurumusun ama bu sana şu hakkı vermez, ben yasaklıyorum. Daha sonra itirazlardan bir gün sonra değil mi açıklama yapıldı, işte D H M H tehlikesi vardı yani. E, o da pek inandırıcı gelmedi insanlara.
Son noktada biz şunu anladık. Ee, işte bir takım resmi izinler alınmamış da emrivaki yapıldı falan. Sonradan onlar da alınmaya çalışıldı. Ona da izin verilmedi.
E, ya bak,
Yani şunu anladık ki o festivalin kendisi sorun.
ay, hani öyle değil. Festivalin kendisi sorumlu değilim ama şimdi Nabi Hoca dün dün yaptı açıklamayı. Dünkü açıklamasında, dün mü önceki gün mü? Önceki gün yaptı değil mi?
Dün.
Dün yaptı. Ee, dezenformasyon, e, organize bir dezenformasyon olduğunu söyledi. Mesela biz yapmıyoruz ki bunları. Yani bir şeyler yaşanıyor. Biz gördüklerimizi yazıyoruz. Sonra o dezenformasyon oluyor. Mesela son yoga. Bak yoga da işin e, benim e, açımdan kritik olan yanı şu. İki tane güvenlik görevlisi e, yoganın yasak olabileceğine kanaat getiriyor. Veya onun üstü.
Öyle mi?
Veya onun üstü. Kimse artık.
Genel Sekreter, Türk Dünyası.
<coughs> Neyse diyorlar ki yoga yasak diyorlar. Şikayet gelmiş. Yasak olabilir diye yoga. Yani mantıken hı?
Bir parantez daha açayım mı? Şimdi Pınar Turhanoğlu Gücüyener, AK Parti İl Başkan Yardımcısı, aynı zamanda da e, Medya Midas'ta bir köşe yazdı. Okudum çünkü Pınar Hanım'ın ne dediklerini ben dikkatle takip ederim. E, çok önemli. E, acaba nasıl bir katkı sunacak tartışmaya diye. Şimdi diyor ki burada bir kere bir ticari faaliyet var. Yani yoga, e, yoga yapmak isteyen, söyleyemiyoruz bile.
Yoga.
Düşünsene bir de bu kiloyla yaptığımızı düşün. <laughs> e, şimdi Burası işte karate kursu gibi, yüzme kursu gibi yoga kursu düzenleyen birileri var.
Hı hı.
Onlar da bu mekan olarak burayı seçmişler. Yani Türk Dede Korkut Parkı'nda yapalım bunu demişler. Ee, oradan yaklaşmış. Çok da haksız değil. Yani evet, siz burada bir faaliyet yapacaksanız, bu bir ticari faaliyetse, yani bir sınıf oluşturmuş sekiz on kadından böyle bir şey var.
Hı hı.
Demiş ki ya bunu burada yapalım. Haftanın belli günleri işte şurada şu saatte falan diye. Ee, asıl e, söylenmek istenen şu. İşte Nabi Hoca'nın da açıklamasından sonra anladığımız üzere yani yoga yapmak burada isteyen istediği saatte yapabilir. Bunda bir sıkıntı yok dedi. Ama bu bir planlı faaliyetse ve bir kurulum, kuruluş herhangi bir şeyse bu bir izne tabi. Yani geleceksin diyeceksin çünkü başka faaliyetler de var orada atıyorum. Yani en son tartışma buraya geldi herhalde.
Ee, tamam da e, ne kadar haklı olurlarsa olsunlar.
Haksız değiller.
Bakın toplum, e, şehirler e, yönetilmek zorunda olan yerlerdir. Hafız, şehirde yaşayan insanlar hafızalarıyla beraber güne kalkarlar, hafızalarıyla beraber yatarlar. Hafıza, hafıza belirleyicidir yani. Yani bir hafta önce festival yasaklanıp bir hafta sonra yogaya böyle bir şey yapıldığı zaman insanlar ne oluyoruz derler. Bu yüzden zaten, bu yüzden, bu yüzden bak ben onu bir iki dakikada ona gireceğim zaten.
Bu da AK Parti'nin iletişim başarısı.
Bu yüzden zaten basın vardır. Her kurumun basın sorumlusu vardır, basın birimleri vardır. Her kurumun iletişim ve halkla ilişkiler kurumu vardır ve buralara ciddi bütçeler ayrılır.
Ve bunlar çok önemlidir.
Çok önemlidir. Şimdi şöyle oluyor. Ee, AK Parti bir şey yapıyor. Hazır oraya geldik. Sen geleyim. Bak oraya geleyim. Şimdi biz bir dezenformasyonu da ne zaman yaşadık Nabi Hoca'nın deyimiyle? Hasan Polatkan'dan. Bir süreç anlatacağım sadece.
Havalimanı.
He. Şimdi Hasan Polatkan havalimanında dedi ki bakanlık veya genel müdürlük bir şey yaptı. Doğru mu? Biz aldık bunu yazdık. Şehir ayağa kalktı. İki hafta sonra çözen kim oldu? AK Parti. AK Parti bir şey yapıyor. AK Parti çözüyor. Kim çözüyor? Nabi Avcı.
Çözerse AK Parti çözer.
<laughs> Çözerse her şey. Geliyoruz festival yasağı, yasağına. Festival yapılacak, biletler satılıyor falan filan. Valilik kalkıyor diyor ki yasakladım. AK Parti cenahından hiçbir açıklama yok. Yani
AK Parti'yi bırak, muhalefet partilerinden de bir şey yok.
hani
Yani sen bu mesela en son bu Dede Korkut Parkı'ndaki bu yoga tartışmasından sonra bir tane bir açıklama gördün mü?
ne görmedim.
İlginç.
Halk kendi tepki verdi biraz böyle yani de, de, şey algı yaratmaya da gerek yok. Çünkü halkta böyle bir hafıza var ki. Ve o diğer şehirlerde olanları da gördüğünce halk ayaklanıyor diyorum ya, hafıza çok önemlidir. İnsanlar hafızalarını silip, silip ertesi güne uyanmıyorlar. Neyse işte valilik bir karar alıyor. Burada AK Parti yerle yeksan ediliyor yine yasakçı zihniyet bilmem ne. AK Parti'den bir açıklama yok. Vali ertesi gün açıklamalardan kaynaklı işte bazı cemaat üyeleriyle fotoğrafları basılıyor. Bak bunlar hep bizim hafızayı oluşturuyor valiyle ilgili, anlatabildim mi? Ondan sonra valilik açıklama yapıyor ya güvenlik gerekçesiyle. Ondan sonra vatandaş diyor ki kardeşim bu güven, bu şehrin güvenliğinden de sen sorumlusun. Görevini yap o zaman diyor. Aradan bir hafta geçiyor, bu sefer yoga.
Yok.
Yoga çıkıyor karşımıza. Sorunu yaratan kim? AK Parti'ye bağlı bir kurum, yani artık hükümet falan değil mi? Hükümete bağlı bir kurum veya hükümete bağlı bir dernek. Bunun de denetleyicisi kim? Vali. Var değil mi? Bütün vakıflar, dernekler valinin denetimine tabi.
Nabi Hoca aynı zamanda Türk Dünyası Vakfı'nın mütevelli heyet başkanı.
Ha, aynen. O, sonra bu Türk Dünyası başkentinin yarattığı sorun yine Nabi Hoca tarafından çözülüyor. Ben anlayamıyorum yani AK Parti e, ne yapmaya çalışmaktadır?
Nereye varmak istemektedir?
<laughs> Nereye varmak istemektedir? Bir şey daha kritik bir şey daha söyleyeyim. Vakıflarda benim bildiğim kadarıyla en azından etik olarak siyasi e, görevi bulunan insanların görev almama, yani hem yönetimde ki bu başka <laughs> vakfın denetleyicisi siyasi iktidarın e, milletvekili olabilir mi veya başkanı?
Hı.
Yani bu etik olarak da bence biraz şık değil. Oranın artık e, heyet başkanlığını başka birine vermesi lazım Nabi Avcı'nın, çünkü yani ne yaptığını, yani denetlemeye tabi olunan bir yer. Vakıf denetlenmeye tabi.
Toplantıya başlarken dedi ki ben burada e, AK Parti Eskişehir milletvekili olarak değil, mealen e, Türk Dünyası Vakfı'nın mütevelli heyet başkanı olarak.
Mümkün mü? Ya şöyle şöyle bir şey olabilir mi yani?
Çünkü park onun sorumluluğu.
Cumhurbaşkanı geliyor, ben burada AK Parti Genel Başkanı olarak size, yani herkes olan Cumhurbaşkanı veya bakan, yani o denklemlerde yetkisi olan, sözü olan herkes Nabi Avcı'ya e, milletvekili gözüyle de bakıyor aynı zamanda ve etkin bir milletvekili gözüyle de bakıyor aynı zamanda. Yani etik olarak bence şık değil.
Kesinlikle. Murat Özcan'ın bir kulağını çınlatayım mı? Şimdi Murat abiyle burada biliyorsun programımız var. Ee, ya Cihan'cığım diyor arada bir Eskişehir'de diyor biz şeytan taşlamaktan diyor yaptığımız hizmetleri anlatamıyoruz. E şöyle bakıyoruz hani işte medya ile uğraşıyoruz, belediye ile, dezenformasyonla, e, bir takım S T K'larla, yani burada şeyler biraz yani milletvekilleri işte biraz ağır aksak gidiyor, e, belediyeleri yok.
Ya
Şeytan taşlamaktan biz hizmetimizi yaptığımızı anlatamıyoruz. Ama şu anda senin saydığın bu son üç örnek var ya, hani AK Parti birbirini taşlamaktan kendi yaptığı hizmeti anlatamıyor.
e, tabii şey, yani şeytan aramalarına gerek yok.
Biz belediyenin eksikliklerini konuşamıyoruz.
AK Parti sürekli bir kıyamet e, koparıyor. Ondan sonra Mesih olarak Nabi Avcı'yı öne atıyor. Herhalde Nabi Avcı'ya P R çalışması mı yapmaya çalışıyorlar? Sa- saçma bir yol, yanlış bir yol, onu da söyleyeyim. E, AK Parti kendisini Türkiye genelinde bir sıkışmışlığı var da e, Eskişehir'de daha böyle dağınık bir görüntü, dağılmış vaziyette.
Eskişehir'de
E, ve işin ilginç yanı, yani C H P'nin ittirmesiyle, İYİ Parti'nin ittirmesiyle veya muhalefet partilerinin ittirmesiyle değil. Kendi kendine o dar alana o kadar çok sıkıştırıyor ki. Tırnak içerisinde bir şey söyleyeyim. Bu AK Parti'nin genel siyasetiyle ilgili. E, yasaklar, e, yoksulluk ve yolsuzlukla AK Parti'nin sınavı nasıl sence? Yasaklara geleceğim şimdi. Yani Türkiye genelinde yoksulluk ve yolsuzlukla nasıl şu anda sınavı? Bak ben söylenen söyleyeyim mi?
ee,
Türkiye tarihinin gördüğü en zayıf sınavı veriyor. Bak en zayıf. Biz dört yüz Milyon ton mu, bin ton mu şeker ithal ediyoruz şu anda. yirmi beş yirmi altı yıl önce yapmışız bir daha. Şu anda arabası olan adamlar arabalarını satıyor. Araba alıp satamadıkları için değil, benzin parasını ödeyemedikleri için. Ben en azından satmayı düşünüyorum şu an. Sana da sık sık diliyorum, sana saçmalama diyorsun ya bana. <laughs>
Evet. Bir arabamız var, onu da mı satalım? <laughs>
Mesela e, bunlardan sınıfta kaldığı için AK Parti e, konsolide etmesi lazım şeyini, tabanını. Neyle konsolide edebilir? Ya işte Canan Kaftancıoğlu'nu içeriye alır, çıkarır. E, böylelikle e, o taraftan gelen tazik de kendi alanın e, şeyini, e, cemaatini e, safları sıklaştırmaya davet eder. Ve işte <laughs> o konseri etkiler bu festival.
Canan Kaftancıoğlu da mikrofon düştü. Kimse kusura bakmasın. Ne Canan Kaftancıoğlu, ne Ekrem İmamoğlu, işte ne AK Parti tarafına geçelim orada. Ya kimsenin bunlar e, en azından toplumun büyük büyük bir kesiminin umurunda değil ya.
Yok yok. AK Parti bak
Ona siyasi yasak gelmiş. Ekrem İmamoğlu aday mı olacak? Ya kardeşim adam peynir alamıyor. Sen neden bahsediyorsun ya?
şey söyleyeyim. AK Parti peynir aldıramadığı insanları, tamam, peynir aldıramadığı insanları nasıl bir arada tutacak?
Ama C H P'de ya C H P'de kardeşim peynir alamıyoruz demiyor. Bak orada kaç bin kişiyi niye topladı? Türkiye'nin bilmem kaç vilayetinden. Ya bir tane öyle e, yoksulluk bilmem ne e, mitingi tamam çıkarttılar insanları, geçinemiyoruz falan ama yani şey başka. Ana fikir başka.
Ya tamam, belki AK Parti'nin kurduğu bu oyuna muhalefet ortak oluyor ama bak şöyle bir şey var. Şu anda peynir alamayan insan e, bir konser yasaklandığı zaman biri ya bu konseri niye yasaklıyorsunuz dediğin zaman diğeri diyor ne, çıplak mı geçsinler? O çıplak mı geçsinler diyen insan AK Parti'nin altında örgütlenmeye devam ediyor. Oysa ki unuttukları bir şey var. Eğer toplumda bir yozlaşma varsa, bak çoğu böyle bir ahlaksızlık varsa, yani yirmi yıldır yirmi yıldır ülkeyi yöneten bir iktidar e, bundan hiçbir sorumlu değildir. Yani toplum e,
En azından Netflix kadar sorumludur.
e, e, toplum böyle konuşmanın devamı <laughs> e, bak e, bir kere AK Parti şunu unutturdu insanlara.
O yine düşecek. En azından en azından Netflix kadar sorumlu.
E, kültür endüstrisi, yani işte tiyatro, sinema, müzik e, o kadar e, saçma bir alana itildi ki e, yaratıcı fikirler AK Partili olmadığı sürece bu toplumda bir şekilde e, paylarını alamadılar. Biz en son ne zaman böyle bak doksanlarda işte bu eşkıya e, ile başlayan süreci hatırla, işte tabutlar, rovaşatalar bilmem ne, bir kültür endüstrisi mi vardı senin ve bunlar e, Türkiye toplumuna sanat, yaşam, kavga, e, ayakta durma, mücadele etme, iyi, kötü gibi kavramları hatmettiriyorlardı. E şimdi sen dizileri aç, bütün ana akım kanallardaki dizilerin tamamı e, tırnak içerisinde çıplaklık veya giyiniklik üzerinden değil, e, O yozlaşma üzerinden kendine prim yapıyor. Yani çok ciddi bir yozlaşmanın şeyidir. E, bu, bu bütün dizileri kaldırın değil ama Allah rızası için hani Türkiye'de eğer e, sanat üreten kesim solsa bilmem neyse bu sol bu sağ deyip de e, onları bütün tiyatrolar acımızdan ölüyoruz dediler. Kimse dönüp bakmadı. Sokak müzisyenleri insanlara müzik kadar faydalı bir şey var mı? Şu anda açlarıyla, açlıkla terbiye edilmeye çalışılıyor.
Özellikle pandemide.
Yani ben e, hani böyle AK Parti büyüktür, reis büyüktür deyip alkışlayıp para kazanan sanatçı görmek istemiyorum. Sanatçılığı, yani doğru sanatçı bir kere hiçbir iktidarla e, tokalaşmayan sanatçıdır.
Kimseyi alkışlamaması lazım.
E, alkışlamayan sanatçılardır. Bunların biraz beslenmesi, e, toplumun e, o yozlaştan kurtulması için gerçek sanatçıların en azından yaşam hakkı ya, bırakın şeyi, hani zengin olma bilmem ne, yaşam hakkı tanınması gerektiğini. Bizim o Nazım şiirlerini okuyan adam buraya da geliyor ya, unuttum bak işte akla gelmez.
Rutkay Aziz.
Yok Rutkay değil. Genco Arka.
Gencer.
Ya sen o adamı yargılıyorsun ya. O adam sana hiçbir zaman gül sunmaz ki, hiç, hiçbir iktidara gül sunmaz. Yani bundan yirmi beş yıl da önce yargılanırdı, şimdi de yargılanıyor. Yani böyle şeylere sen müsaade etmediğin zaman seni her alkışlayan işte her alkışlayan sanatçı ilan ettiğin zaman, Cumhurbaşkanı saraylarda ağırladığın zaman toplumun geleceği yer budur.
Evet.
Yani son söz tekrar yok tekrar söylüyorum, son söz, eğer bir ahlaksızlık ki Allah korusun ya, Twitter'da falan sosyal medyada ben artık hani sabahtan beri onları konuşuyoruz.
Kapatalım. Çünkü Soner sinirlenmeye başladı. Birkaç gündür çok sıkıntılı.
Evet, girmek istemiyoruz. Toplum yozlaşıyorsa bir fakirlik, iki de sizin dayattığınız eğitim sistemi kültür dünyasıdır yani, bunlardan bağımsız değilsiniz ki. Buraya işte Türk dünyası kültür başkenti yaptık demek de olmuyor ki. Ne ürettiniz siz?
Başka bir konuda programda tartışalım.
Teşekkür ediyoruz herkese.
Var olan da biraz yok oldu diyorsun. Eyvallah.
Evet.
Ee, Dede Korkut Parkı'nda geçtiğimiz hafta oldu mu? Evet, yaşanan yoga tartışmasına çeşitli yönlerden bakmaya çalıştık. Ee, fikirleriniz varsa lütfen yorum kısmında bizle paylaşabilirsiniz. Ama tartışma bitti. Yasak da yaklaşık yirmi dört saat falan sürdü. Hemen Nabi Hoca olaya el koydu ve işi bitirdi.
Ben merak ediyorum.
Güvenlikçilere kaldı burada ihale.
AK Parti, AK Parti ve öğeleri mi diyeyim yarın hangi krizi çıkaracak da Nabi Hoca müdahale edecek diye ben merak ediyorum hakikaten. Nabi Hoca da herhalde çıkarın biraz diyor ki ben müdahale edeyim diyor. Böyle garip bir ortam.
Demiyordur ama iki üç olay yaşadık şimdi böyle işte dediğin gibi havalimanı, festival, şimdi bu.
Hiçbirini muhalefet yaratmadı bak. Birini muhalefet yaratsa
Diyeceğiz ki gündem değil.
ha, C H P bunları öyle bir sıkıştırdı ki bunlar.
<laughs>
Ha, sen şeytanı taşlamıyorsun, birbirinizi taşlıyorsunuz şu anda, kusura bakmasın kimse.
Biraz öyle oldu. Bu haftalık da bizden bu kadar. İyi akşamlar.